Kurban bayramına sayılı günler kala kurbanlıkların fiyatları da belli oldu. 65 bin metrekare alana kurulu Denizli Ticaret Borsası canlı hayvan pazarına giden World Türk ekibi hayvan üreticilerine fiyatları da sordu.
Bugün borsaya hayvan getirdik. Az bir hayvanımız kaldı elimizde. Kesimimiz var. Hayvanı burada satıyoruz, eve götürüyoruz. Orada bakıyoruz. Kesim yerimiz var. Hijyenik mezbahane sistemi kesimimiz var abi. Bu sene fiyatlar hani geçen sene göre normal ya. Şimdi her şey iki katı, üç katı zam. Ha ona göre tam zamlar hayvanlara işlemedi yani. Mesela geçen sene etin kilosu 100 liraydı karkas. Şu an etin karkası 230 lira, 240 lira, 250 lira bandında değişiyor. İzleyenler gelsinler abi. Vatandaşımız hayvanlarını buradan alsınlar. Üreticilerimiz beslemişler sizler için. Bir yıl emek çekmişler. Ya siz de biraz cebe biraz fazladan 500 bin lira koyacaksınız. Buradaki esnafı ayakta tutacağız. Amcamıza da bir kurbanlık verdik daha yeni.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun bu arkadaşlardan.
Kaç aldın abi?
24 bin de aldım.
Yıldıray Akgün Güney.
Nereden geliyorsunuz?
Güney.
Denizli Güney'den geliyorsunuz.
Denizli Güney.
Kaç tane hayvan var burada?
Şu anda 18.
18 tane.
Otelden güzel.
Otelden güzel.
Türkiye'nin yani Ege'nin de bir doğuyu bilmiyorum en güzel pazarı.
Fiyatlar ne seviyede? Herkesin gücü yetiyor mu?
Bizde 55 ile 100 arasında düve sattım ben. Buraya geleli 41 hayvan sattım. Şu anda 17-18 hayvanım kaldı. O da 3-4 güne kadar biter. Arefeyi bulmadan biter.
Kaç aldın abi?
80.
80 mi? Kaç kilo gelir?
Çektik burada 550 kilo. 550 kilo.
550 kilo.
Çok şükür denizdeki sistemimiz iyi yani hele hele buradan hayvan pazarlığı çok güzel, çok mükemmel. Aynı anda damlarımız var, çiftliklerimiz var. Oralar da güzel. Biz çiftliklerden de sağ olsun değerli müşterilerimiz var, değerli abilerimiz var. Kesimi yapıyoruz.
Serinhisar'dan. Kilosu kaç para olacak? Bunun kilosu et parasından düşük bu hindi.
He, tamam abi.
Yani bildiğin normal et parasından tavuk eti parası bu. Tavuk eti parasından.
Tamam abi. Peki abi. Sizlere hayırlı pazarlar diliyorum.
Et parasından düşük bu. Alacak varsa vereyim.
Tamam.
İsmail ben, Serinhisar'dan geliyoruz. 10 senedir bu yerdeyiz. 15 tane falan kaldı. 360 tane malımız vardı inşallah.
Bu koçu niye yakaladın şimdi? <laughs>
Bu küçük başın en büyüğü. Büyük baştan bir küçük yani.
Pazarın en büyüğü.
Aynen.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bu 17 bin lira istiyoruz bunu.
17 bin.
Bu 140 kilo, 80 kilo et var bunda.
Denizli Ticaret Borsası canlı hayvan pazarında sadece Denizli hayvan yetiştiricileri değil, farklı şehirlerden de gelen yetiştiriciler de hayvanlarını görücüye çıkardı.
Ben Behçet Türeli Muş'tan geldim.
Muş'tan geldiniz. Kaç tane hayvan getirdiniz?
Evet abi. 25 hayvan.
İnşallah.
Ben Yunus Peker Ağrı'da geldim. 45 tane hayvanım var. Benim açımda şu an güzel. Yani malların fiyatları da güzel. Yer de güzel. Biz denizde memnunuz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Fazla bir mal yok. Eskisi gibi ben 25 senedir buraya geldim, mal yok. Tabii fiyatlar bu sene biraz yüksek de.
Ama milletin maaşı da yüksek yani. Eskiden alıyordu millet 5 lira alır. Şimdi 11-12 lira, 20 lira maaş alanlar var yani.
Bayrama 3 gün kala, 4 gün kala, 2 gün kala artık şey kapansın, giriş kapansın, malı koymasın.
Yani haksız rekabet mi oluyor?
Haksız bir rekabet var orada. Yoksa onun dışında burada mal satılıyor.
Tamam abi.
Gerçekten buradaki bütün mallar da kaliteli. Tabii ki diğer senelere göre de mal da yok. Yani diğer senelere göre %50 diyebilirim.
Peki abi, çok teşekkür ediyorum.
Denizli halkına da burada selam söylüyorum. Gelsin herkes kurbanını da alsın yani.
Orhan Yıldırım.
Nereden geliyorsunuz?
Van Erçiş'ten geliyorum. Kurban 25-26 tane kurban getirdim. Çok şükür iyi. Memnunuz tabii canım. Memnun olmasa gelir miyiz? Müşterilerimizi bekliyoruz. Allah yani alanları kabul etsin kanunu.
Ben Erzurum, Karayazı Yaylası'ndan geliyorum. Şimdi Memo 600 kilo alıcısını bekliyor.
Ben Süleyman Urtekin, Aydın Kucak'tan geliyorum. Her yıl kurbanda gelirim, kurbanlıklarımı getiririm. Bugün geldim, bir saat oldu gelir. Bir tane şefte yaptım, sattım gelir gelmez. Bir tane siftah yaptım.
Çok iyi. Peki Denizli Kurban Pazarı'ndan, Ticaret Borsası Pazarı'ndan memnun musunuz?
Evet. Memnunum. 20 yıldır gelirim.
Ben Kutbettin Deniz, Muş Malazgirtliyim.
Hoş geldiniz. Kaç tane hayvan getirdiniz?
Hoş bulduk. 30 tane. Denizleri davet ediyoruz. Biz zaten onlar için kurbanlık getirdik. Onlar da Allah rızası için kessinler.
Nereden geliyorsunuz?
Antalya Elmalı.
Kaç tane getirdiniz?
60-70 hayvan getirdim. Fiyatlar 8 ile 12 arası şu anda.
Kurbanlık fiyatları şehirlere ve hayvan pazarlarına göre değişebiliyor. 2023 Kurban Bayramı için kurbanlık fiyatları tahminleri aşağı yukarı oluşturulmuş durumda. Peki büyükbaş ve küçükbaş kurbanlık fiyatları ne kadar? 450 kilogram üstü dana etinin kilogram fiyatı 130 lira ile 140 lira arasında. 450 kilogram altı dana etinin kilogram fiyatı 135 lira ile 145 lira arasında. Düve etinin kilogram fiyatı 130 lira ile 140 lira arasında. Keçi etinin kilogram fiyatı 125 lira ile 130 lira arasında. 55 kilogram üstü kuzu etinin kilogram fiyatı ise 125 lira ile 130 lira arasında. 55 kilogram altı kuzu etinin kilogram fiyatı 130 lira ile 135 lira arasında değişiyor.